İskenderun Madeni İşler Odası Başkan Adayı Hasan Kurt, meslek grubunun daha iyi şartlarda hizmet vermesi için çalışacağını belirterek yeni küçük sanayi sitesi projesiyle ilgili de yakın takipte olduklarını söyledi. Meslek hayatının 55. yılında meslektaşlarının isteği ve ısrarı üzerine aday olduğuna dikkat çeken Hasan Kurt, bölge ekonomisine yüksek katma değer üreten Madeni İşler Odası üyesi işletmelerin çalışma koşullarını iyileştirmek hedefine vurgu yaptı.
Ben Hasan Kurt, Şen Güneş Enerjisi'nin sahibiyim. 55 yıldır bu sektördeyim. 10 yıl çıraklık, 45 yılda bu işletmeci olarak bu sanayide görev yapıyorum. Yani gördük ki burada sanayide bir eksiklik var. Aslında burası sanayi değil de yani mahalle, Muradiye Mahallesi'nde üretim yapmaya çalışıyoruz. Sanayi, İskenderun'un sanayisi yok.
Küçük sanayi sitesiyle alakalı ne düşünüyorsunuz? Çalışmalar ne durumda? Milletvekilimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, İskenderun Belediye Başkanımızın çalışmaları ile ilgili takiptesiniz siz de.
Yani takipteyiz, onu biliyoruz. Sayın milletvekilimiz ilgileniyor sağ olsun. Büyükşehir Mehmet Öntürk, Belediye Başkanımız, Mehmet Dönmez, Belediye Başkanımız, herkes, Ticaret Odası Başkanı Levent Bey, hepsi ilgileniyor. Artı Şoförler Cemiyet Başkanı Erol Akın, bugün görüştük ve ilgileniyor sağ olsunlar herkes canla başla, ama bizim sanayimizin başkanı ilgilenmiyor. Başkan eksikliğimiz var. Önderimiz yok. Sahibimiz yok. Dolayısıyla biz sahip olmak için çıktık bu yola. Esnaf arkadaşlarımız geldi. Dediler ki sen bize sahip ol, sen bize sahip çık, önderimiz ol diye ve biz yola çıktık. Abdullah Osman'la sağ olsun kapı kapı hepsini gezdik. Herkes diyor ki bizim sanayimiz ne olacak? Bize bir sanayi yapılması için önder kim olacak, sahibi kim olacak? Bunun için biz de bu yola çıktık. Bir an önce bu sanayimizi yapmak istiyoruz. Sanayiyle ilgili çalışmalar takip ediyoruz. Sağ olsun yetkililerimiz bu Nardüzü'nde bir yer hazırlıyorlar. Hazırlanıyor, düzenleniyor. En kısa zamanda inşallah olacak, yapacağız. Çalışmalarımız devam ediyor. Takip ediyoruz, takipteyiz.
Evet, şimdi eğer bize inanıyorlarsa, esnaf arkadaşlar bize güveniyorlarsa gelsin hep birlikte beraber olalım. İskenderun esnafları olarak hep birlikte beraber çalışalım, beraber hareket edelim. Aynen desteği versinler, biz de elimizden gelen her şeyi yapalım. Bunun için destek bekliyoruz esnaflardan. Birlik beraber içinde bu İskenderun'umuza bir sanayi kazandıralım. Onu istiyoruz, onun çalışmalarını sürdürüyoruz şu anda.